Selamünaleyküm herkese dostlarım. <laughs> Evet, doğru mu? Şimdi biz nereye gideceğiz aşkım?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz şimdi havaalanına gidiyoruz.
Evet.
Ee, biliyorsunuz Mustafa abi ve Suyatmi vardı, Papua'dan evlenen. O zaten Suyatmi e, eşimin uzaktan akrabası oluyor.
Hem evet. Hem akraba hem de yeni e, yeni gelin <laughs> oluyor.
Yeni gelin hem de arkadaşı, yani çok samimiler.
Evet.
Ee, Ayu da öyleydi. Mustafa abi dedi, Ali sen alır mısın bizi dedi. Nanti görsün hem dedi, sürpriz olur. E, alırım abi, problem değil dedim. Şimdi havaalanına ona gidiyoruz. İstanbul'dan uçağa bindiler. Ee, şimdi onlara karşılayacağız nasip olursa. İzlersiniz zaten. Sonra evlerine bırakacağız. Onlara hem Nanti e, anlatır Suyatmi'ye buradaki olayları, ortamları, nasıl davranacağını, ne yapacağını.
Evet.
İşte bu şekilde izlemeye devam edin bakalım bizi. Irca da arkada.
Ece, merhaba.
Biz, bizim arabamız biraz ufak ama eşyalarla birlikte nasıl sığacağız ben de bilmiyorum. Artık biraz üst üste oturacaklar.
<laughs> Yukarıda, yukarıda koydu. Aa.
Giderken göreceğiz artık. İzlersiniz siz de.
Evet arkadaşlar, izlemeye devam edin.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadan çok izleyen insanlar var. Arkadaşlarımız var. Rica ediyorum abone olup izlerseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın şimdilik.
Evet, tekrar görüşürüz.
Tekrar görüşeceğiz.
Tamam arkadaşlar, biz, biz çok erken değil ya gittik ama bak Mustafa abi geç geliyor acaba çünkü bak yağmur yağıyor,
Evet, hava şartlarından dolayı
hava şart,
biraz şey olacak. Yağmurlu bir gün.
sis var, sis oluyor bak tarafa. Görmedim ben, görmedim aşkım.
Evet.
Biz havalimanı <laughs> ne yapacağız orada? Bir,
Biraz be- biraz bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
bir saat var ya.
Bir saat var, bir şey olmaz ya. Anca zaten trafiğe gireceğiz şimdi. Bir yarım saat kırk dakikaya anca gideriz oraya.
Evet arkadaşlar. Hı hı, doğru. E, tamam. Şimdi Gaziemir Havalimanı doğru gidiyoruz. Bak şu tarafa trafik çokmuş. Ne kadar, ne kadar uzun bir sürüyor? Sürüyoruz. Bir saat mi?
Havaalanı bizim evimize normalde trafik boş olsa on beş dakika falan.
E, ama şimdi çok trafik.
Ama trafik hep var. İzmir'in trafiği artık kaldırmıyor. Çok yoğun.
Yuk.
Yani oraya on beş dakikalık yolu bir saatte anca gideriz biz.
Öyle mi?
Evet.
Allah. Ya çok uzanmıyoruz maalesef.
Maalesef öyle.
<laughs> Bak arkadaşlar. Trafik her yer. Trafik trafik. Bu hepsi e, havalimanı gidiyor mu?
Hayır Sayak. Burası Torbalı. Ondan sonra Kuşadası, Menderes.
Ha. Bence
O yol. Havalan aynı zamanda.
bence aşkım orada e, motor Indonesia gibi kullanıyor daha güzel. Ama
Motor işte olmuyor. Niye olmuyor? Endonezya'da sıcak iklim olduğu için orada yaz kış kullanırsın. Yani kış yok zaten orada. İlkbahar ve yaz var. Ama bu yağmurda sen nasıl motora bineceksin?
e, motor motor
Hava soğuk zaten. Hava dışarısı şu anda sekiz derece.
evet. <laughs>
E, nasıl bineceksin sen? Zaten sen bu şekildeyken üşüyorsun. Kalorifer açık üşüyorsun. Bir de motora bindiğini düşün.
Motor araba var ya, motor araba gibi Indonesia gibi var. Motor araba.
Ha, üstü kapalı. Ha, ısınıyor yani.
Evet. Ha.
Motorun içi ısınıyor mu?
Evet.
Ya git. Sen de. Hayret bir şeysin ya.
<laughs> Bak mesela biz motor gidiyoruz ya. Bak bu tarafa boş. <laughs> Biz
Mış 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 da olmuyor işte öyle.
neden ya? Yani bak boş orada. Bak bu tarafa var. Bu tarafa var. Bak motor geçiyor bak burada.
Tamam o zaman arabayı satalım, motor alalım. Olur mu? Tekrar.
<laughs> Ama sen çok tehlikeli kullanıyorsun. Baksana.
Tövbe yarabbim. Hayır mo
Sen çok hızlı kullanıyorsun. Vız vız vız. Jet gibi.
Ha, motor bitti artık. Motor motor devrini kapattık.
Evet. Ama
Biraz trafikte bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
ay tamam ya, bir saat var. Olsun. Çok sıkıldım ben.
Neden? Yağmur yağıyor. Güzel işte.
Yağmur. Yağmur yağıyor güzel işte hadi.
Ama gelirler birazdan. Yol şu, şu an havadalar. Hava şartları çok kötü. Sisli her yer. Bugün de onların şansına yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet. Bu Nanti. <laughs> Yok, ırca olsun bu. Bu ırca.
İrca olsun. İrca. Nereden buldun ya?
Aldım.
Tamam arkadaşlar, havalimanı geldik. Onlar bindiler şimdi. Hangi tarafa?
Hmm. Hani nerede? Çıktı çıktı mıktı nerede? Tamam arkadaşlar, havalimanına geldik. Birazdan sürpriz yapacak Suyatmi. Ben geldim. <laughs> Çok sıkıldım. Çok uzun zaman bir süre. Değil mi?
Aha.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Capek Ali. Capeknya luar biasa.
Ha, dur ben onları şimdi halledeceğim.
Jompo nggak capek apa ya? Bosan.
Evet.
Aşkım, büyük bagaj burada olur mu?
Hangisi?
Evet arkadaşlar,
Başka var mı?
Bak bak bir tane.
hepsi geldiler.
Eee.
Egan.
Bu buraya.
Ya ampun.
Tamam, şu şeyden çıkalım.
Şimdi abla ve abi aldım.
Gaziemir merkeze mi gireyim şimdi? İçine mi gireyim?
Bak.
Şu, şu şeyi girmeyeceksin, yer altına girmeyeceksin, sağdan sola döneceksin.
Mami. Merhaba. Bak. Abla Suyatmi var.
Şeyden çıkacağım.
Bak gel. Gel gel hoş geldin Ali.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk Nanti kardeşim. Şükür kavuşturana. <laughs> Şükür.
Araba küçük ama her şey içinde.
Olsun. <laughs> Yakınız mı bence?
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz şimdi? Eve mi?
Evet, eve gidiyorum.
Biz Suyatmi'nin evine gidiyoruz şimdi.
Evet, şimdi abinin, ablanın evine gidiyoruz arkadaşlar.
Buradan mı gidelim?
Çok trafik ya.
Evet Mustafa abi, hoş geldiniz tekrar. Evinizdesiniz şu anda.
Hoş bulduk kardeşim.
Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Yengem e, battaniyeleri aldı, sarıldı, sarma aldı. Montu da çıkartmıyor maşallah.
<laughs> Yok, evimiz sıcak ama onlar orada gerçekten e, ben soğuk diye bir şey yok.
<laughs>
Çok haklı. İstanbul'da başladı titremeye. Ben orada anladım.
Evet.
E, teşekkür ederim. Siz geldiniz, imdadı yetiştiniz. Ben de durumumuzu anlatamıyordum.
Evet.
Çok rahatladım. Siz isterseniz bugün gitmeyin.
<laughs> Ya abi, yarın
E, çok iyi, çok iyi insan. Ben e, yıl, aylardan beri tanıyorum da.
Burasının havasının alışması bayağı bir zor olacak.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet, yavaş yavaş sabredeceksin artık.
Yani ben
Şimdi oradan gelen insanlar, ben hep söylüyorum sizlere de. Orada zaten Bekir Onal size söylüyor sağ olsun.
şöyle oluyor.
Bir adaptasyon süreci var bunun, üç dört ay. Bu zor bir süreç. Bunlar nedir? Az önce de sana tekrar bahsetmiştim. Kültür farkı, yemek farkı, iklim farkı, ondan sonra örf ve adet farkı. Bunların hepsi bambaşka şeyler.
Size bir şey itiraf edeceğim. Şu çekede giderken siz beni zoraki <laughs> aldırmıştınız.
Evet.
Ben şimdi bunlara hatırı kırılmasın diye alıvermiştim. Bugün anladım ki ne kadar önemli bir şey yapmışız.
Evet. Yani biz hep hepsini düşünüyoruz.
Yok biz yani.
Hep yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama e, bazı yardımcı olduğumuz insanlar da, yani evlilik konusunda da olsun şey olsun. E, söylediğimizin tam tersini yapan insanlar da çıkıyor, çıkmıyor değil. Ama bu sefer sinirimden ben çatlıyorum.
Olmadı.
Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Hiçbir zaman kimsenin kötülüğünü düşünmüyorum.
Tecrübenizden faydalandık.
Tabii.
Ama bak bugün ben yaşadım.
Aynen öyle.
Yoksa işim çok zordu. Gerçekten zordu yani. Hani o insanı düşünmek zorundayım.
Evet.
O diyen bilmiyor, anlatamıyoruz derdimizi. Onu üzülürken ben daha çok üzülüyorum.
Evet.
Sizi, sizi nasıl gördü böyle bir neşelendi ki hala öyle.
Şimdi nasılsın abi?
Tecrübe.
Mutlu musun?
Ben çok mutluyum. İyi ki gitmişim. Değişik memleket, ülkeler gördük. Ve içime sinmiş bir eşim geldi yanımda şu anda. Ne mutlu. Hala alışamadım ama.
Suyatmi, you happy?
Adi happy?
Happy.
Happy. <laughs> Hoş geldin.
Evi, ev, evini beğendi mi? Sor bakalım.
<laughs> Rumah, suka rumahnya nggak?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ne diye?
<laughs>
Alhamdulillah, güzel.
Ha, e, ben tam anlamadım. Ha.
Beğendim.
Evet.
Abi Allah mutluluğunuzu daim eylesin inşallah. Ee, her zaman mutlu olun.
Amin kardeşim, amin.
Biz her zaman herkesin yanındayız, yani sevdiklerimizin yanındayız. Sizin de aynı şekilde.
Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim.
Yani en ufak bir probleminizde, sıkıntınızda e, dil konusunda şu anda bazı sıkıntılar çeki, çekebilirsiniz. Onu da zaten şey yapacak. Nanti ile konuştuk biliyorsun. Hemen bir an önce Türkçe kursunu
Ne? Yok, hemen en kısa bir iki gün içinde o başlaması lazım.
yardımcı olacak.
Yani,
Ee, yavaş yavaş şöyle üç dört aylık bir süreçte oturur her şey, sistem. Her şey de daha güzel olur Allah'ın izniyle.
şu anda onlar çok değişik ülkeden geliyorlar.
Abi kolay değil. Kolay bir şey değil.
Bir de şöyle, ben bunu herkes anlayamaz. Birden de İstanbul Havaalanı'nda ışıklı loş ortama geldi.
Evet.
Yani ayrı bir dünyaya geldi. Yani bir İzmir'in bir sokağına gelse yine anlar.
İstanbul Havalimanı biliyorsun dünyanın en büyük havalimanı şu anda.
E bir de orada gözünü açtı Türkiye'de.
Yani işte kolay bir şey de değil. Ee, ilk defa da yurt dışına çıkıyor.
Hakikaten yani.
Ee, bir de hava soğuk, iner inmez.
O da
Yani bunlar kolay şeyler değil. Sen oraya mesela kendinden pay biç. Endonezya'ya gittiğinde e, ne yaptın abi?
Orada Bekir karşıladı. Allah'tan Bekir vardı. E tek, tek başına gitseydin ne yapacaktın? Yani öyle.
Şöyle oldu, ben onu şöyle hissettim. Belki altmış beş yaşında bilinçli, bilgili bir adam, ben yanında ırca gibi küçük çocuk yanında geziyor gibiyim. Harbi öyle oldu.
Evet.
Öyle olmasa olmazdı zaten. Ama Jakarta'ya geldik. Bekir'i ben buradan gelip teşekkür ederim. Çok olgun davrandı. Yani her zaman öyle de hani o şey bitti, her şeyimizde bizi çok ilgilendi. Sizler buradan aradınız, nasıl gidiyor, ne yapıyor. Ben hiç yalnız çekmedim.
Evet. İnşallah bundan sonra da o şekilde devam edecek.
İnşallah yok, beraberiz.
Ha, bir birlikteyiz zaten, bir problem olacağını zannetmiyorum.
Bırakma yok.
Ee, zaten yengem de Suyatma ablam da şey yok yani. Çok ılgın, olumlu bir insan.
Evet, çok.
İnşallah da o şekilde olacak. Eklemek istediğin bir şey var mı Mustafa abi? Videoyu sonlandıracağım.
Bir şöyle bir tanıtmak için söylüyorum ben onu. Şunu gördüm. Orada çocuklarına bir şey bırakmış. Ayaklarının üzerinde durabilecek bir imkan bırak çocuklara.
Evet.
Ee, oğlu aradı beni. Çok seveceğim oğlu. Hemen Türkiye'ye davet ettim. Ama iki sene sonra gelecekmiş.
İnşallah. Hayırlısıysa.
İnşallah.
Her şey güzel yani. Allah'ım şükür.
Hayırlısıysa. İnşallah.
Gidecek olanlara güvensinler. Ali'yi, Bekir'i güvensinler. Kesinlikle yani.
İnşallah. Sağ ol. Teşekkür ederim bunlardan. Evet arkadaşlar. Ee, bir mutlu aile tablosu daha gördünüz. Ben zorla söyletmedim tabii bunları. <laughs> Şimdi <laughs> evet.
Yani doğal konuştum, gördün mü? Onu
Ee, herkes mutlu mutlu olsun. Hepiniz mutlu olun. Cümlemiz mutlu olalım inşallah. Yani amacımız bu zaten. Ee, herkesi seviyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, abone olun. Destek. <laughs> Hadi hoşça kal.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.